Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, saygı selamlar. E, Corsa gruplarından tanıştım. Salih diye bir arkadaşım var. E, onun ricası üstüne hem de bir şu çektiğimiz videolara bir e, tazemele, tazeleme yapalım, yenileme yapalım diye. E, bu tuş takımının, yani ön teybin önünün aydınlatmasının renk değişimini e, anlatmaya, yani yapalım, yap, yapacağız bir de, hem de siz de görmüş olun. E, şimdi şöyle <clears throat> çerçevemizi hemen sökelim. yedi tane vidası var bunun için. Bu o, teypte değişmesi gereken yirmi altı tane led var. Ee, şimdi söktüğümüz led ile takacağımız ledin yapısı tamamen birbirinden farklı olduğu için e, maalesef birazcık fazla uğraş gerektiren bir işlem oluyor. Ee, biz de bunu elimizden geldiği kadarıyla yapacağız. Salih arkadaşımız da <laughs> sökmüş, çerçevesini boyamış ama dört tane vida takmış. Normalde yedi vida olması gerekiyor. Neyse, biz olanı gene takarız. Ee, şu potu daha önce videoda paylaşmıştım nasıl söküldüğüne dair. Şuradan şöyle şunun altına sokup hafiften, tabii cımbızımız da iyi olmayınca, hadi bakalım. Evet, şu çıktı. Ters çevirmeyin benim gibi ki tuşlar dağılmasın. Tuşları dağıttık, sonra düzeltiriz toplarken. Şimdi gördüğünüz gibi ledlerimiz ufacık. Şu gördüğünüz yuvarlak parçalar. Şöyle ışığa doğru gelelim. Şu gördüğünüz şunlar. İnşallah kameramız netler. Bunların yerine şu ledlerden takacağız.
Yani yuvarlak yerin, ledin yerine dikdörtgen bir led takacağız gördüğünüz. Bunu buraya uyduruyoruz. Uydurmadan kastım aslında biraz S M D bin iki yüz altı bu ledlerimiz. Uydurma yok aslında. E, gayet düzgün bir şekilde olabiliyor. Ama e, yaptığımız işlemin geri dönüşü yok. Yani geri dönüşünden kastım Türkiye'de maalesef bu ledlerden yok. Yani orijinal ledlerinden bulma gibi bir şansımız yok. AliExpress'te var. Bir tane Astra grubunda bir arkadaş sağ olsun paylaşmıştı ledlerin e, kodlarını. Ben oradan şey yapmıştım ama maalesef e, çok adetli almak gerekiyor ve pahalıya geliyor. E, o yüzden de çok şeye gerek yok. Elimizdeki ledlerle bunun uygun şekilde değişimini yapacağız. Komple beyaz istedi arkadaşım. Ee, burada şunlar yani teybin büyük ihtimalle şu e, C D'nin çıktığı yerle C D çıkarma tuşunu mavi yapabilirim. Onun dışında komple beyaz olacak. Böyle bir planımız var. Şimdi arkadaşlar burada e, ne yapıyoruz? Burada ilk önce yani dediğim gibi yirmi altı tane led var üzerinde değişmesi gereken. Bu ledlerin ilk önce ben artı eksi ayaklarını bularak başlıyorum. Çünkü sonuçta ledimize şöyle değdirdiğimizde artı eksi ayağını doğru bulduğumuzda diyot pozisyonunda led yanıyor. Şimdi şu ışık olduğu için görmeyeceğiz. Bunu kapatayım. Şunu kapatayım. Bir bakalım hemen şuradan. Bakın şu anda bu led yanıyor. Bakalım kameramız görüyor mu onun yandığını? İnşallah kameramız görüyordur. <clears throat> Şimdi artısı dış tarafta. Sizin tarafınızda bunun. Hemen astatlı kalemi alıyorum. Artı olan tarafa bir tane çizik atıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu zamana kadar hep böyle yaptım. Şimdi büyük bir bu şu eksi diye hatırlıyorum sayıyı. Evet. Bunun artısı içte. Hemen çiziyorum buradan. Artısı bu taraf diye. <clears throat> Bakalım bunda neymiş. Evet, bunun da artısı içte. Bu şekilde kartımın üzerindeki ledlerin artı eksi ayaklarını belli ediyorum. Çünkü yaptığımız hatanın geriye dönüşü birazcık zor oluyor. Ben mesela bir önce ilk yaptığımda e, maalesef birini ters takmışım. E, tabii <laughs> bulana kadar bayağı uğraştık. O ters taktığımızdan dolayı e, devrede yani devamında olan ledler de yanmadı. Mesela örnek vereceğim şimdi, farazi ölçüyorum bunu da. Yani Şuradan herhangi bir led birbirine atlayarak gidebiliyor. Yani öyle olduğu zaman mesela şuradan örnek verelim. Bunu buraya eksi ver, şey, artı verdiğimde, alttaki led'e artı verdiğimde, üstteki ledin diğer ayağına değdirdiğimde bu led yanıyor. E ne oluyor? Demek ki bu yolun devamı buna gidiyor. Aynı şekilde şuraya eksi verip şuraya artı verdiğimde de ortadaki led yanıyor gibi. Yani sonuçta bunlar birbirine atlayarak şey yapıyor. Ee, on volt geliyor. on voltun üzerine on volta üç tane led düşüyorsa üç tane led birbiri üzerinden geçiyor demektir bana göre de bu. Aynı bu şekilde devam ediyor. Şöyle hemen, evet, şunu da şey yapalım. Bu şekilde artılarını işaretleyerek ben bunu yapacağım. Devamında işte bir, bir tane de led değiştirirken bir video çekerim. Çünkü çok uzun olmasının bir mantığı yok. Sonuçta bu ledleri bir şekilde buradan değiştireceğiz. Ee, en sonunda yanın, yanan vaziyette de bir videosunu çekerim. Şu an için bu. Ee, bu şekilde kademe kademe peyderpey devam edeceğiz.
Şimdi mesela şuradan bir tane ledi değiştirelim hemen. Hani zorluğunu anlaman açısından. Keşke oluverse de şık diye yapıversek ama maalesef olmuyor, olmuyor, olmuyor olmayınca. Şu arkadaş şuradan şöyle bastırıyoruz. Hadi. Heh. Evet, çıktı. Şuraya koyalım leblebileri. Ondan sonracığım şuradan şöyle hemen lehimlerimizi alalım. Aldıktan sonra şöyle bir tane ucumuz var. Şöyle bir deliği birazcık genişletiyoruz. Salih. Ondan sonracığım şuradan bir arkadaşı alıyoruz. Evet. Artısı normalde bu taraf ama gene de ölçelim. Emin olalım. Şöyle şık diye. Evet. Evet, şu arkadaşı şuraya getiriyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Yani şeyle matka, şu ince uçlu deliği birazcık genişletmemin şey, sonuçta olmayan bir şeyi oldurmaya çalışıyoruz ya. Bir seferde şak oluversin diye. Evet. Uzun zamandır yapmadığım için birazcık alışmak zaman aldı. Unutmuşum neyi nasıl yaptığımı. Evet. <clears throat> Bu çabuk oldu. Herhalde sana video çekeceğim diye.
Çabuk olması bir şey değil. Hop. Hop. Şuraya geliyormuş. Evet. Bu nereye geliyormuş? Bu da şuraya geliyormuş. Bu da olduğunu gösteriyor. Bakalım ne kadar sürmüş.
Şuradan şu lehimi alayım. Umarım niye yapmadığımı anlamışsınızdır. Çok uğraş verici bir şey, uğraştırıcı bir şey. Uğraştan ziyade dediğim gibi geri dönüşü olmayan bir şey. Ee, kendi malımız olsa her türlü uğraşırız, yaparız. Ama yani yine yaparım da e, sonuçta bir başkasının yani ürününe, cihazına zarar vermek istemem. Zamanında bunu bana e, arabaların, işte Corsa'ların komple renk değişimi için söylemişlerdi ama yani yapsan etsen diye öyle olmuyor işte. Demekle olmuyor. Gördüğünüz gibi bile de takamadık da. beş dakikadan fazla bir zaman oldu herhalde. beş dakika mı oldu? Ne kadar oldu bilmiyorum. Hani maalesef böyle uğraştırıcı bir şey. Gönül ister şıkır şıkır yürüsün ama istediğimiz gibi olmayı veriyor. Led de bize nazlanıyor. Yerinde durmuyor. Bir türlü haviyenin ucu, şey, cımbızın ucuna da alamıyorum. Yani her hareketimde bir adım geri gidiyorum işin Türkçesi. Şimdi şunu evet, şöyle ucunu aşağı yapıp şurasını tutturayım. Sonra devamını yapacağım. Ha, tutturamadık onu da. <clears throat> O zamanlar nasıl yapmışım acaba? Şimdiye kadar bayağı bilet yapardım. Yaşlanıyorum herhalde. Evet. Hele şükür yerine oturtturabildik. Bakayım. Hayret. Çok da güzel oturdu yerine. Şaşkınlık verici bir durum. O kadar nazlandı. Şimdi de şıkırt diye yerine oturdu bastırınca.
Hemen lehimlerimizi yapalım. Kontrolümüzü yapalım. Kameramda şarjını yapmıştım ama arkadaşın şarjı bitmeye başlamış. Işığı yanıp sönmeye başladı. Evet, ne yaptık? İki tane ledimizi taktık. Şimdi testimizi yapalım ölçü aletimizle. Ne olur ne olmaz diye. Gene gene uğraşmaktansa. Evet, şurası. Hop. Galiba ledimizi lehimlerken yakmışız. Evet, galiba yakmamışız. Dalgınlıkla ters takmışım. Gördüğünüz gibi yanıyor. Şöyle yanaştırayım. Bunu da niye buradan kontrol ediyorum? Şuradaki şu ledden şunu şey yaptığımda, yani lehimin düzgün olduğunu anlamak için yapıyorum. Hatta şöyle çevireyim. Siz görün diye. İnşallah görüyorsunuzdur. Yani sizin görmeniz için onu ayarlamaya çalışıyorum. Şu ışığı da kapatayım. Yandığını daha düzgün görebilirsiniz. <clears throat> Evet, şuraya değdirdik. Şuraya değdirdik. Gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Bu da lehimimizin düzgün olduğunu gösteriyor. Şimdi şunu da mavi yapacağız. Ondan sonra komplesi beyaz olacak. Evet. Artık bundan sonra toplarken <clears throat> topladıktan sonra en sonunda videoya devam edeceğim. Yani gördüğünüz gibi hani bir ledi değiştirmek üç ile beş dakika arasında değişiyor. Biz de birazcık paslanmışız işin Türkçesi. Ee, hani burada tutup da bir buçuk iki saatlik bir videonun anlamı yok. Ufak ufak yaparız. Bu akşam yapabildiğimizi yaparız. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Şu anda saat sekiz gerçi de. Ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışırız.
Evet arkadaşlar, led değişimini bitirdik. iki saatten fazla sürdü. Ee, şimdi şurada gördüğünüz gibi iki tarafta iki tane ikişer ledi bantla kapattım. Şimdi biz normalde standartın dışında bir işlem yapıyoruz. Taktı, söktüğümüz ledle tak, taktığımız led birbiriyle eş değil. Ee, o yüzden de şu köşedeki ledler e, birazdan toplarken bendeki bir teybin kasasına takacağım, bunu göstereceğim. Ee,
Toplarken metal kısmı değdiğinden kısa devre yapıp patlıyor. O yüzden önlem amaçlı bunu bantları yapıştırdım. Ee, şimdi şurada siz söylemem gereken şeyler şunlar. Ee, ben mesela ledleri söktükten sonra şu uçla şöyle şu ledleri söktüğüm delikleri birazcık şey yapıyorum. Üst tarafından bir pas alıyorum. Ama bunu çok fazla bastırarak yapmıyorum. Şimdi nedenine gelirse çok fazla bunun üzerinde çalışma şansımız yok. Nedeni şu, şimdi gördüğünüz gibi şu küçük delikler var buralarda. Bunlar alt yolların mesela şuraya geçebiliyor. Bu kartın üzerinde atlamalı oluyor. Bu iki üç kat olabilir bu kartın, tam hani ara katlarının kaç kat olduğunu bilmiyorum. Işığa doğru tuta, tuttuğunuz zaman zaten şöyle bunun ara katlarını görebilirsiniz. E, hatta bakayım şu fener yanıyor mu? Şuradan bakın, gördüğünüz gibi burada alt katları görebiliyorsunuz ama buradan baktığımızda yok. Kartın üzerindeki ara katları, alt katları, geçiş yerlerini görebiliyoruz. Ee, yani dediğim gibi bu işlemi yaparken elimizde gerekli ekipman olması gerekiyor. Bir ölçü aletimiz yoksa bu işe zaten hiç başlamayın. Hani aman ben direncin, yani ledin işte artı eksisini buradan bakınca anlıyorum diye bir şey yok. Ee, yani tamam bakınca anlıyorum, ben an, anlıyorum, anlayan arkadaşlar vardır ama tavsiye etmiyorum. Elimizde yeterli ekipman varsa bu işleri yapın. Yoksa lütfen yapmayın. Kendinizi boşuna mağdur etmeyin. Yani videom güzeldi de bayağı bir güzel bir yakın çekimle bir şey çekmiştim. Kameranın maalesef şeyi bitmiş. Şarjı bitmiş fark edin, farkında olmadan. E, tabii ki nerede ne kesildi bilmiyorum. E, şimdi bunu e, birazdan toplayıp çalıştırıp ışınlarının yanın halini son kez çekip videomu sonlandıracağım. Şimdilik biraz ekleyelim. Evet arkadaşlar, e, gece görünüşü bu olacak teybimizin. Şurada gördüğümüz gibi e, bu C D girişleri normalde daha güzel yanar ama o çok güzel, sağlıklı görünmüyor. Çünkü bu çerçeve boyanmış. Boyarken orasının izolasyonunu yapmamışlar. E, yapmadıkları için de oradaki yansıtıcı, ışığı yansıtıcı parçanın üzeri bayağı bir boyanmış. Çünkü bu komple buradan böyle boydan boya olan bir parça. Yani sadece sağ solundan birazcık görünüyor. Ortası çok sağlıklı yanmıyor. Ama buradan baktığımız zaman ledlerimiz sağlıklı bir şekilde aydınlatmasını yapıyor gördüğünüz gibi. Maalesef yapabilecek bir şeyimiz yok. Onu temizleyebiliyorsa arkadaşlarımız temizler zaten. Kardeşim güzel günlerde kullansın. Dediğim gibi o çerçevedeki bantları söylemiştim. Şimdi o kasayı, bir tane şurada teyp kasası var. Onu oturtturayım. Oradan göstereceğim.
E, bu arada normalde dışarıda bu teybin ışıkları yanmıyor. Ben onu yakmak için şu içinde bir EPROM entegresi var. Onu farklı bir yere takıyorum. Onu da tesadüfen öğrenmiştim. E, yanlışlıkla takmıştım daha doğrusu. Taktığım zaman yanmıştı. Sadece işte şu e, anakart üzerindeki entegrenin EPROM entegresinin yerini değiştirdim. Ondan sonra bunu şu şekilde bu şeyi alabildik. E, tabi onu ben halledeceğim. Sadece dene-, <laughs> bunu denemek için yaptım bunu. Şimdi arkadaşlar şu teybin şu kulaklarını, şu kulaklarını, şu gördüğünüz şu kulakları, kasadaki kulakları bir karga burunla takmadan önce şu iki tarafını yamultuyoruz. Hani şu cımbız, şu cımbız şuraya girecek şekilde bir boşluk olacak en azından. E, bu buradan L E D'e değiyor. L E D'e değdiği zaman o iki tane L E D'i patlatıyor. Kısa devre yapıp şurada gördüğünüz, bakın, gördünüz mü? Ayak tam L E D'in arkasında, yani L E D tam ayağın arkasında kalıyor. Yani e, eğer bu ayağı bu şekilde yamultursak zaten teyip oturduğu zaman e, yerine oturması ile ilgili bir problem yaratmıyor. Hani teybi e, arabaya taktığımızda muhakkak bu kulakların ikisini de sağ sol yamultuyoruz. Gerçi burada gelmiyor ama no, evet burada yoktu yanılmıyorsam, evet. Burada yoktu. Bantlamanız kafi. Ama baktınız ki üzerine gelebilecek pozisyon e, varmış. Evet varmış orada da. Bir tane var. Orada da şurada görün bantladığım yer. Bu iki kulağı sağ ve soldan üstteki kulakları karga burunla tutup veyahut da penseyle bir şeyle birazcık böyle içeri doğru, bu tarafa doğru yamultuyoruz. Yamultuyoruz ki e, bu led değişimini yaptıktan sonra arabaya taktığımızda kısa devre yapıp patlamasın. Olayın özü bu. Tamam arkadaşlar. İnşallah faydalı video olur. Saygı selamlar dilerim. Ee, görüşmek üzere.